Take control.
Selam YouTube, bu videoda Real Madrid kulübünün en iyi ilk on bir kadrosuna bakacağız. Daha önceden Real Madrid efsanesi Iker Casillas'ın fikrine göre bakmıştık kadroya, bu defa genel olarak göz gezdireceğiz. Real Madrid, yalnızca bir kulüp değil, bir futbol imparatorluğu ve işte bu imparatorluğu inşa eden efsaneler. Iker Casillas, kalecilerin kralı, San Iker olarak anıldı. Real Madrid'le üç Şampiyonlar Ligi, beş La Liga şampiyonluğu. Genç yaşta çıktığı o unutulmaz iki bin iki finali, ellerindeki güven, kalbindeki sadakatle tam bir kulüp efsanesi oldu. İlk stoper Sergio Ramos liderlik, hırs, son dakikaların adamı. yirmi iki yaşında kaptanlığa uzanan yolculuğunda dört Şampiyonlar Ligi, beş La Liga, sayısız unutulmaz gol, en önemlisi iki bin on dörtte doksan üçüncü dakikada attığı o gol. Ramos, Madrid'in ruhuydu. Diğer stoper Fernando Hierro bin dokuz yüz doksanların direniş sembolü. Hem defans hem orta saha liderliğiyle Real Madrid'e beş La Liga, üç Şampiyonlar Ligi kupası kazandırdı. Sahada bir duvar gibiydi, arkasında kaleye şans kalmazdı. Marcelo sol bekin sihirbazı, teknik, estetik ve bağlılık. beş Şampiyonlar Ligi kupasıyla kulüp tarihinin en çok kupa kazanan sol bek oyuncusu. Sahada dans eder gibiydi, tribünleri her zaman coşturdu. Dani Carvajal altyapının gururu. Sağ bekte sadakatin, savaşçılığın adı. beş Şampiyonlar Ligi kupasıyla modern çağın en istikrarlı savunmacılarından biri. Madrid için oynadı, Madrid gibi oynadı. Luka Modric, küçük bedende büyük futbol. iki bin on ikide geldi, Real Madrid taraftarlarının kalbini fethetti. beş Şampiyonlar Ligi, üç La Liga şampiyonluğu. iki bin on sekizde Ballon d'Or kazanan ilk Hırvat. Beyaz formayla şiir gibi oynadı, oyunun ritmini o belirledi. Toni Kroos Alman makinesi, sahadaki sakinliğiyle kaosun içinde düzen yarattı. beş Şampiyonlar Ligi, dört La Liga zaferi. Dakik, akıllı, ustaca, Kroos'un pası Real Madrid'in zaman çizelgesiydi. Zinedine Zidane, o bir futbol ressamıydı. Sahada adeta dans etti. iki bin ikideki o efsane rövaşata golüyle Şampiyonlar Ligi tarihine geçti. Bir Şampiyonlar Ligi, bir La Liga oyuncuyken ama asıl mirası kenar çizgide. Teknik direktör olarak üç üst üste Şampiyonlar Ligi zaferi. Zidane, Real Madrid'in hem beyni hem kalbiydi.
Ferenc Puskas, Galloping Major. bin dokuz yüz seksen sekizde Real Madrid'e geldi ve otuz dokuz yaşına kadar kulübü sırtladı. üç Şampiyon Kulüpler Kupası, beş La Liga, dört Gol Krallığı, attığı iki yüz kırk iki golle bir dönemin korkulu rüyasıydı. E, sol ayağı ile bir futbol efsanesine dönüştü. Alfredo Di Stefano Madrid hanedanının kurucusu. La Saeta Rubia yani Sarışın Ok. bin dokuz yüz ellilerde Real Madrid'i Avrupa'nın zirvesine taşıdı. beş Şampiyon Kulüpler Kupası'nı üst üste kazandı. iki Ballon d'Or, sekiz La Liga. O, Real Madrid'in kimliğiydi. Cristiano Ronaldo, futbolun zirvesi, iki bin dokuzda geldi, dokuz yıl boyunca her rekoru kırdı. beş Şampiyonlar Ligi, iki La Liga, beş Ballon d'Or. Real Madrid tarihinin en golcü oyuncusu, dört yüz elli gol. iki bin on sekizde ayrıldığında ardında sayısız zafer ve unutulmaz anlar bıraktı. Keşke hiç ayrılmasına gerek kalmasaydı.
It's running.